OTO NET kanalından merhaba. Ben Deniz Mehmet Yılmaz. L P G'li bir araç almayı düşünüyorsanız nelere dikkat etmeniz lazım? Bu bölümün konusu aslında bu arkadaşlar. Özellikle L P G'li araç alacaksanız, e, tercih ettiğiniz, seçtiğiniz aracı mutlaka iyi bir ustaya, efendim, e, bir L P G servisine, evet L P G servisine, e, bir gösterin. Çünkü L P G kiti ile ilgili, L P G ile ilgili size en sağlıklı bilgiyi L P G servisleri verebilir. E, yine aracın özellikle, e, gösterge tablosunda herhangi bir arıza lambası yanıyor mu, buna dikkat edin. Üçüncüsü, aracı alacağınız kişiden aracın L P G'sinin markası, kaç yıldır L P G ile bu motorun çalıştığı ve özellikle bakımının, bakımlarının zamanında yapılıp yapılmadığı, enjektörlerinin, L P G enjektörlerinin değişip değişmediği, e, motoru, motorun hiç hararet sorunu yaşayıp yaşamadığı ve özellikle sıvapların değişip değişmediği ile ilgili, e, kendisinden bir bilgi almaya çalışın. Mutlaka aracı tecrübe edin, aracı kullanın. E, özellikle alt devirlerde değil de böyle yüksek devirlerde kullanarak, e, fikir sahibi olabilirsiniz. Çünkü alt devirlerde her araç zaten yürür. Özellikle seyir halinde L P G'den benzine, benzinden L P G'ye böyle geçişler yapın. Orada böyle sirkeliyor mu? Efendim geçişleri nasıldır? Ver al veyahut da, e, bu geçişlerde bekleme yapıp sorun oluşturuyor mu? E, buna bir dikkat edin. Bu önemlidir. Özellikle seyir halinde yüksek devirde gaz pedalına böyle bas çek bas çek yaparak herhangi bir geç alma, herhangi bir, e, tekleme yapıyor mu? Ve yine eğer böyle hafif bir rampaya, e, da kullanırsanız, e, bu rampada gaz pedalına sonuna kadar basın ve, e, ayağınızı gazdan çekip tekrar gaz pedalına bastığınızda araç böyle tekleme yapmadan toparlıyor mu? Buna bir dikkat edin. E, bunun dışında birçok şeylere bakılabilir ama temel olarak bu saydıklarıma dikkat ederseniz alacağınız araçla ilgili size bir, e, fikir verir diye düşünüyorum arkadaşlar. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Hoşça kalın.